Merhaba arkadaşlar. Ben bir KÜBA Pasero aldım. Tavsiye üzerine değil, sadece araştırdım biraz. Fiyatı da uygun olduğu için 50 cc Pasero 50X diye geçiyor Küba'nın modeli. Ben bunu yaklaşık 1,5 ay oldu alalı. Testlerini yaptım. Kullandım. İlk bakımını yaptım. Bakımdan sonra yaşadığım olayları da anlatayım size. Aldığım araç sürücü motorlar. Satış güzel. Yalnız servis 5 para etmez. Öyle fazla bir ilgilenme yok. Şimdi ufak buraya bir saat aldım. Yapıştırmalı. Pazarlarda da internette de bulabilirsiniz. 50 TL gibi rakama. Şimdi ben motorla 750 kilometre civarında bir yol yaptım ve ilk bakımını yaptırdım. Ekran olayı gayet başarılı. 7785 kilometrede, 778 kilometre pardon. Şey güzel, kullanımı güzel, kolay. Hatta çalıştırdığımda gayet sessiz bir motor. Gayet sessiz. LED stoplar, LED park ampulü, LED farlar. Görüntü kalitesi düşük olabilir. Telefondan çekiyorum. Sinyallerimiz sol sinyal, sağ sinyalimiz. Aynı şekilde bunlar da LED'tir. Göstergede fazla değişik bir şey yok. Dijital devir saati var. Benzin ışığı var. Benzin bitince benzin ışığı yanıyor. Motor arıza ışığı var. Bir de kilometre sayıcımız var. Şimdi bunu sıfırlayamıyorum. Nereden olduğunu da bilmiyorum. Şimdi bundaki eksikliklere gelince şu şeyde balata kısmında 50 kilometre yaptım. Bu balata kısmında bir ses yapıyor. Gıcır gıcır ses yapıyor. Servise ilk gittiğimde bakımda bir dahaki serviste geldiğim zaman bunu sökeceğiz. Tornacıda tornada bir üzerinden aldıracağız dediler balatanı. Bu bana biraz saçma geldi. 0 kilometre motorda böyle bir şeyin olması. Sonuçta bunlar piyasada bayağı var bunlardan. Ve yeni çıkan bir modeli bu.
Böyle bir eksi sorunu var. Bir de şöyle bir olay yaşadım. Şu öndeki tek cıvata yerleri var ya. Bu cıvata yerleri, cıvatalar düşmüş. Ya da belki hiç konulmadı bile. Serviste bunu gördük. Yani çok büyük bir bakım yapılmıyor. 550 TL gibi bir bakım ücreti var. Sadece bir yağ değişti. Hava filtresine bir hava tutuldu. Bazı yerleri balata spreyi sıkıldı. Eksik cıvata, yani cıvatalar kontrolü yapılıyor. Başka bir şey yapılmıyor. Yani normalde rutin bir kontrol. Ama 550 de pahalı geldi bana. Kullandığı yağ en fazla 100 liralık bir yağ gibi tahmin ediyorum. 0.8 litre kullanıyorlar. Yani 1 litreden az. Başka da bir bakım yok. 550 TL biraz fazla geldi. Koruma demirleri üzerinde geliyor. Daha doğrusu montaj yaptılar sıfır alırken. Bu çantası da üzerinde geliyor. Küçük ama yani ufak kaslarımı alıyor. Yarım kask kullanıyorum. Hatta 3 kişilik burada kaskım var. Ufak tefek eşyalarım oluyor. Yani görüntüyü güzel olarak yansıtıyor. Genel olarak burada korna var. Farlar var. Burada motor stopu var. Yani çok da işe yarayan bir şey değil. Avantajlardan bir tanesi şu yan ayağı açtığınız zaman motor stop ediyor. Hatta size de bunu göstereyim. Bir yere koyduğunuz zaman yan ayağı açtığınız zaman çalıştırdıktan sonra bu avantaj. Giderken çalıştırmaması açısından unutanlar için geçerli. Şöyle bir basmalı yan ayaklarımız var. Yani çok kaliteli bir şey değil ama idare eder. İşinizi görür. İki kişilik testlerde gayet başarılı. Bir sıkıntı yok. Rampa aşağı yukarı 10-15 derece bir rampada çıkışını yapıyor iki kişiyle. Ama iki kişi derken kilolu değil tabii. Normalde tek kişilik bir motor. Çok zorlandığınız zaman iki kişi binebilirsiniz. Yani görüntü olarak güzel, kaliteli bir şey ama tabii eksikleri de var. Servisi değiştirmeyi düşünüyorum.
Şuradan koltuk altını açıyorsunuz. Burada bir küçük göz var. Ben bir branda aldım bunun için. Burada da bir benzin depo kapağımız var. Ya tahminlerimce bir 4-5 litre civarında bir benzin alıyor. Şeyi denedim. Şehir içi kullandım genellikle. 100 kilometrede yaklaşık 3 litre civarında, 2,5-3 litre arası benzin tüketiyor. Bu da normal. Şu an aklıma gelenler bunlar. Zaten genel şeyleri biliyorsunuz. Buraya poşet açılıyor. Burası saklama gözü. Şu avantajı var bir de. Su girmemesi için burayı kapatıyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Yani bu paraya alınabilecek her şey bu. Aldığım fiyatı da söyleyeyim. 39.000 TL artı 1200 TL plaka ruhsat tutuyor. 40.200 TL aldım. Yaklaşık 1,5 ay oldu. Test etmeden bir şeyler söylemek istemedim. Test ettim. Bu fiyata alınamayacak motorlardan bir tanesi. İleride kullanımlarımı gene değinimle anlatacağım.